Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol, bereketli üretimler diliyorum. Üretimhanemize ufak tefek değişiklikler yaptık sevgili arkadaşlar. Hem size onları göstereceğim. Hem de sevgili arkadaşlar bildiğiniz gibi biz biraz temizliğe önem gösterdiğimiz için elektrik süpürgesini, torbalı bir süpürgemiz vardı. Onu daha büyük hacimli bir elektrik süpürgesine çevirdik. Hortumu biraz uzattık. Sabit bir yere bırakacağız elektrik süpürgemizi ve her yeri çekeceğiz arkadaşlar. Ondan da size bahsedeceğim. Şimdi ufak tefek yapmış olduğumuz bu değişiklikleri öbür kameraya geçerek sizlere bir göstereyim. Ondan sonra da bu elektrik süpürgesiyle alakalı üretim hanesi olanların gerçekten çok işine yarayacak olan, gerçi internette görmüşsünüzdür. Ben de gördükten sonra yaptım çünkü. Büyük kolaylık sağlayacak sevgili arkadaşlar. Şimdi öbür kameraya bir geçelim. Evet sevgili dostlar, neler yaptık üretimhanede? Şöyle bir göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir çekim, kuşlarımızı çekmek için şöyle bir çekim çadırı, çekim stüdyosu tarzında şöyle bir şey yaptık. Bunun önüne bir cam gelecek. Gerçi gelmese de kuşlarımız üstüne duruyor. Herhangi bir uçma falan yapmıyor. Şu şekilde ne yaptık? Buraya güzel bir şekilde çekim çadırımızı koyduk. Ne yapacağız? Arkasına da kanalımızın logosunu bastıracağız ve çekimlerimizi bundan sonra burada yapacağız. Daha ufak tefek düzenliyoruz çünkü sevgili arkadaşlar. Şöyle kablolarını falan burayı komple düzelteceğiz çünkü. Onu da böyle buraya koymuş olduk. Daha sonrasında bildiğiniz gibi bu tarafta sevgili arkadaşlar benim salmam bu taraftaydı. Şuradaki kafesimiz, 4 katlı kafesimiz zaten buradan kalkacak. Salmamız bu taraftaydı. Buraya bu 1 metrelik olan salmalarımı koydum sevgili arkadaşlar. Ve öbür salmalarımın da ikisini şöyle görmüş olduğunuz gibi yan yana getirerek onları da karşı duvarıma tam istediğim gibi daha önceden de size bahsetmiştim. O şekilde koyduk. Şöyle salmalarımız artık yan yana oldu sevgili arkadaşlar. Diğer salmamız da bu tarafta bu şekilde ve kafeslerimiz bu şekilde devam ediyor. Zaten masayı da böyle yapmıştık biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, son olarak düzenimiz böyle oldu. Ve daha sonrasında ne yaptık sevgili arkadaşlar? LED'lerimiz vardı elimizde. O LED'lerimizi de şu şekilde şöyle görmüş olduğunuz gibi yukarılara, kafes başlarına LED'lerimizi sevgili arkadaşlar şöyle çektik.
Güzel bir şekilde ve ledlerimizi değerlendirmiş olduk. Salmalarımızı da böyle karşıya aldık. Evet, şimdi şöyle görüyorsunuz hortumumuzun ucunu arkadaşlar. Elektrik süpürgemiz şöyle hortumu uzunca geliyor ve şu şekilde bu torbalı elektrik süpürgemizi torbasız su çeken bir mevzuya çevirdik. Yapmak isterseniz çok basit arkadaşlar. Elektrik süpürgenizin çıkış bölümünü tam merkezden veriyorsunuz ve şöyle görmüş olduğunuz gibi çeken borunuzu da sevgili arkadaşlar şu şekilde alttan koyarak biraz da çaprazlamasına koyuyorsunuz sevgili arkadaşlar. İçeride bir döngü, hava döngüsü yaratıyor ve makinenizin içindeki elektrik süpürgenin içindeki toz bölümüne kesinlikle toz gitmiyor sevgili arkadaşlar. Ve ben çok memnun oldum. Tabii bunu biraz daha bu hortumlarını değiştireceğim. Deneme amacıyla yapmıştım. Birkaç gündür kullanıyorum. Daha profesyonel bir şekilde yapacağım. Bunun altına bir tahta ayaklık falan yapıp elimizle ittirip sabit bir yerde bırakacağız. Şimdi ben size onu da bir göstereyim. Biraz ses olacak. O yüzden konuşmayacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi makineyi takıp nasıl bir mevzu var onu da size göstereyim. Evet, şimdi makinamızı şöyle çalıştırdık sevgili arkadaşlar. Görmeniz açısından şöyle gördüğünüz gibi. Evet, olayı da hemen size gösteriyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi su içinde dönüyor arkadaşlar. Böylelikle içeride bir döngü yaratıyor ve makinenizin içindeki süpürgeye kesinlikle gitmiyor arkadaşlar. Şöyle araları sökebilirsiniz. Çok işinize yarayacak sevgili arkadaşlar. Buna emin olun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yerdekileri de böyle alabilirsiniz. Aralara sokabilirsiniz. Şöyle gayet güzel bir şekilde hepsini alıyor. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Büyük bir kolaylık arkadaşlar. Onu da şimdiden size belirteyim. Benim çok işime yaradı. Umarım sizler de eğer kullanmak isterseniz sizin de işinize yarayacaktır. Bu arada jumbo takımlarımızı soran arkadaşlarımız vardı.
Yumurtaları rezerve ettirmek isteyen. Şu anda takımlarımızın hepsinin altı Allah'ın izniyle şükürler olsun ki yumurtadalar. Zaten görmüş olduğunuz gibi erkeğimiz dışarıda bekliyor. Dişimiz içeride. Erkeğimiz dışarıda. Erkeğimiz dışarıda. Erkeğimiz dışarıda sevgili arkadaşlar. Burası gene aynı şekilde. Erkeğimiz dışarıda ve burası içeride. Hemen hemen hepsi Allah'ın izniyle doldu. Bu tarafta da zaten çoğu arkadaşlar yavrulu takımlarımızın. Bu tarafı komple veriyorum. Şuradaki şu takımımız arkadaşlar dişisi içeride yumurtada. Bu rezervelendi. Bilginiz olsun. Bu takımı komple sahiplendirdik. Ufak ufak sahiplendirmelere de bu taraftaki takımlardan size daha önceki videoda anlatmış olduğum gibi devam ediyoruz. Evet, bugünlük böyle gördüğünüz gibi değişikliklerimizi yaptık. Bu şekilde buraya da zaten bir masa yapmıştık sevgili arkadaşlar. Son halini hemen hemen vermiş bulunduk. Evet sevgili dostlar, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın diyorum. Gene makineyle alakalı sormak istediğiniz bir konu olursa yorumlara videonun altında yazabilirsiniz. Hepinize hoşça kalın, sevgiyle kalın, hayırlı, bol, bereketli üretimler diliyorum arkadaşlar.